Erdoğan ve ailesinin serveti dünyayı şaşkına çevirdi. Basın özgürlüğü olan ülkelerde Erdoğan ve ailesinin serveti hakkında haber yapılıyor. Türkiye'de ise Erdoğan servetini sorgulayanlardan para kazanarak servetine servet katıyor. Erdoğan ailesi memleketi seviyorsa yurt dışındaki servetini Türkiye'ye getirsin. Milyarlarca paraları var, diyordu CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. İşte bu sözleri nedeniyle Kılıçdaroğlu'na yeni bir tazminat davası açtı Erdoğan. Hem de tam 2 milyon TL'lik. Erdoğan'ın avukatı, bunun iftira ve yalan olduğunu, Erdoğan ve ailesinin yurt dışında parası olmadığını söylüyordu. Oysa bu iddia ilk kez Kılıçdaroğlu tarafından dile getirilmiyordu. Daha birkaç sene önce Alman Focus dergisinde bir haber yayınlanmıştı. Erdoğan'ın serveti, Türk Cumhurbaşkanı ne kadar zengin başlığıyla. Haberin spotunda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Joe Biden gibi politikacılardan çok daha düşük gelir etmesine rağmen iyi bir servete sahip olduğu yazıyordu. Habere göre Erdoğan'ın varlıkları Temmuz 2022 itibarıyla yaklaşık 30 milyon euro tahmin ediliyordu ve servetinin hepsinin de bu olmadığı iddia ediliyordu. Peki ne deniyordu o haberde? Erdoğan'ın Türkiye Cumhurbaşkanı olarak yıllık geliri 360 bin euro, yani ayda 30 bin euro. Bu rakam Joe Biden'ın maaşıyla karşılaştırıldığında neredeyse dörtte biri, Vladimir Putin'i ise sadece gülümsetecek seviyede. Diğer yandan Erdoğan'ın milyonlarca eurosunun İsviçre banka hesaplarında olduğundan şüpheleniliyor. Erdoğan'ın serveti düşük 3 haneli milyon aralığında olabilir. Daha önce devlete ait şirketlerin devralınması da para kazanmanın yaygın bir yöntemi. Bu da Erdoğan'ın izinleriyle yönetilmekte. Erdoğan'ın 30 milyon euroluk tahmini servetine ek olarak ailede daha fazla servet olabilir. İşte burada da devreye oğulları giriyordu. Ahmet Burak Erdoğan, MB Nakliye şirketinin sahibi, varlığının 80 milyon euro civarında olduğu tahmin ediliyor. 41 yaşındaki çocuğun bugüne kadar nakliye şirketini nasıl karşılayabildiği netleştirilmedi. En küçük oğlu Necmettin Bilal Erdoğan'ın işi de şüpheli ve 2013'te telefon dinleme skandalına karışmıştı. Bilal Erdoğan'ın milyonlarca euro petrol satın alarak IŞİD'i finansal olarak desteklediği söylentileri var. Ocak 2020 tarihin haberine göre, Recep Tayyip Erdoğan, servet ve maaş başlıklı haber Erdoğan'ın siyasi kariyeriyle birlikte servetini de mercek altına alıyordu. Haber sayfalarına taşıdığı servet şüphesi malumunuz üzerine 2019'un son aylarında Amerika Birleşik Devletleri'nde de gündeme gelmişti. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin kabul ettiği Türkiye'ye yaptırım içeren tasarısındaki maddelerden biri Erdoğan ve ailesinin mal varlığı, yatırımları, iş ilişkileri ve ilgili diğer gelir kaynaklarına ilişkin bir rapor hazırlanmasını içeriyordu. Dahası da var. 2018 yılında Alman Bild gazetesi web sitesinde IŞİD ile işbirliği ve yolsuzluk, Erdoğan'ın yanardöner kabilesi başlıklı bir haber yayınlamıştı.
2015 yılında Rusya Savunma Bakanlığı'nın Erdoğan ailesinin Suriye ve Irak'taki IŞİD bölgesinden yasadışı petrol kaçakçılığı yaptığına dair kanıtları olduğu açıklaması, The Guardian gazetesinin IŞİD'in yılda 500 milyon dolar kazandığı petrol satışlarını yaptığı iş adamlarından birinin Bilal Erdoğan olduğuna ilişkin haberlerini de unutmamak gerekiyor. Bizzat Erdoğan ve Bilal Erdoğan tarafından yalanlanmıştı bu haberler. Hatta Bilal Erdoğan, o dönem bir İtalyan gazetesine demeç vererek, gemi tankları üretiyoruz ama biz yönetmiyoruz demişti. Zenginliğinizin kaynağı nedir sorusuna ise, iki dayımın da ortak olduğu BMZ şirketini dışında İstanbul'da 5 restoranım var yanıtını vermişti. Ve öğrendik ki Burak Erdoğan'ın ortağı olduğu MB Denizcilik 2 milyon 650 bin liralık sermaye artırımına giderek sermayesini 5 milyon 300 bin liraya çıkarmış. 2007'de 50 bin lira sermaye ile kurulan şirketin gemi sayısı ise bugün 10'a çıkmış. Elbette gemicik ile başlayan macerada bu kadar hızlı yükseliş sadece Türkiye'deki muhalefetin değil dünyadaki pek çok ülkenin ve gazetesinin de dikkatini üzerine çekecektir. Kılıçdaroğlu her servet dediğinde Erdoğan mahkemeye koşsa da kendisinin ve ailesinin serveti sorgulanmaya muhtaçtır. Çünkü kendisi bir zamanlar nikah yüzüğünü göstererek, benim bütün servetim bu yüzük. Eğer bir gün duyarsanız ki Tayyip Erdoğan çok zengin olmuş, bilin ki haram yemiştir diyen kendisiydi. Bild, Almanya'nın en çok satan gazetesi Bild web sitesine IŞİD ile işbirliği ve yolsuzluk. Erdoğan'ın yanar döner kabilesi sürmanşetini attı. 2004'ten beri Erdoğan'ın en büyük kızı Esra ile evli 38 yaşındaki Berat Albayrak'ın kabilenin köklü üyelerinden olduğu, kayınpederine ateşli hayranlığıyla tanındığı, Erdoğan'ın istediği sadakate sahip olduğunu aktaran gazete, kabilenin paralarının nereden geldiğini sorguladı. Üsküdar'da yüksek duvarlar arkasında kendilerini korumaya alıyorlar. Erdoğan ailesi orada 5 villada oturuyor. Mal sahibi olarak oğulları Ahmet ve Bilal gözüküyor. Değeri ise yaklaşık 6 milyon avro. Kayıtlarda Erdoğan'ın burada kiracı olduğu yazıyor. Babaları yılda 360 bin avroluk maaş alırken çocukları parada yüzüyor. Bu para nereden geliyor? Resmi kayıt bulunmuyor. Muhalif gazetelere göre en küçük kızına dek bütün çocuklarının kozmetikten hazır yemeğe, armatörlükten mücevhere çeşitli işlerde yatırımları var. Erdoğan kabilesinin üyeleri başlığı altında eşi Emine, büyük oğlu Ahmet Burak, küçük oğlu Bilal, büyük kızı Esra, küçük kızı Sümeyye'yi tek tek uzun uzun tanıtan Bild haber sitesi, Emine Erdoğan'ın haremi öven sözlerini hatırlattı. Ahmet Burak Erdoğan'ın 80 milyon dolarlık servetini, 1998'de ehliyetsiz araba kullanırken çarptığı Sevim Tanürek'in hastanede hayatını kaybettiğini, Tanürek'i kusurlu bulan bilirkişinin daha sonra Erdoğan tarafından Türkiye Denizcilik İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne getirildiğini, kazadan beri ortada gözükmeyen Ahmet'in aile düğünlerinde bile boy göstermediğini aktardı. Bilal'in Türgev Vakfı'nın hiç para ödemeden çok değerli devlet arazilerini ele geçirmesinden başlayıp 17-25 Aralık 2013'teki yolsuzluk skandalında paraları sıfırlama konuşmalarını ve geçen yıl The Guardian gazetesinin IŞİD'in yılda 500 milyon dolar kazandığı petrol satışlarını yaptığı iş adamlarından birinin Bilal olduğuna dair haberini hatırlattı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin New York Times gazetesi, Erdoğan'ın genişleyen gücü, başlıklı başyazısında Erdoğan'ın rakipsiz lider konumuna gelmesinin felaket olacağı öngörüsünde bulunuldu. Yalnız 5 yıl önce Erdoğan'ın Türkiye'si Batı'nın ve Türk liberallerin sevgilisiydi, diye başlayan başyazıda şeffaflık yasası, akademisyen ve gazetecilerin hapsedilmesi, ekonomi yönetimi gibi konularda bir nebze bağımsız Davutoğlu'nun tasfiyesiyle Erdoğan'ın Türkiye'nin rakipsiz lideri konumuna geleceği ama bununla da hırsını alamayacağı belirtildi. Fransa'nın Le Monde gazetesi Erdoğan, Türkiye'deki tek usta başlıklı başyazıda Erdoğan'ın ülkedeki tek güç haline gelmesini sert dille eleştirdi. Rakiplerinin yeni sultan dediği Erdoğan, Mustafa Kemal'in kurduğu laik cumhuriyetin yerine İslam'ı koyarak Osmanlı'yı geri getirmek için mutlak güç istiyor, saptaması yapan gazete, Türkiye'de basına karşı amansız baskı olduğunu, sivil toplum kuruluşların kısıtlandığını belirterek, laik muhalefet gerçek bir alternatif oluşturmada yetersiz ve başarısız dedi. Erdoğan'ın birleştirici rol oynamaktansa, bütün çatlakları derinleştirdiğini, buna rağmen dış etkenlerin Erdoğan'a tehdit oluşturmadığını aktararak, bugün hiçbir dış etken Erdoğan'ın gücünü tehdit etmiyor olsa bile, kendi kibri ediyor, yorumunu yaptı. Gelecekleri Türkiye'nin güvenlik ve istikrarına bağlı Avrupalılar, Erdoğan'ın aklını yerine getirmekle sorumludur, uyarısında bulundu.